Normalde daha önce çekmiştim
Unutmak öyle kolay mı sandın?
videoyu ama bugün arkadaşlar yetmiş beşinci bölümü de ekliyorum. İyi seyirler. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok sevdiğim bir seri olan Sok Sok Toilet'ın yeni bir bölümündeyiz. Scooby Dooby Doo Toilet.
C B D B D dop dop yeah yeah. C B D B D dop dop yeah.
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Öncesinde yetmiş üçüncü Şuna bir söyle. Öncesinde bölüm yetmiş üçün part ikisini, daha sonrasında yetmiş dört ve daha sonrasında Multiverse evrenine bakacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öptüm, bay bay kardeşim. Hey sen, bu videoyu beğenirsen inşallah çok güzel bir hayatın olur dostum. Ayrıca bu videoya yirmi bin beğeni gelirse arkadaşlar Skibidi Toilet serisi devam eder ve zombi evreni varmış galiba. Bugün yorumlarda gördüm, ona da göz atarız. Kendinize iyi bakın, seviyorum sizlere. Skibidi Toilet neden bu kadar yavaş geliyor? Kızgın, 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 daha kızgın, kızgın. T R.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Abi Skan'ı da Tolevot yetmiş dört geldi. Çek, çekmezsen seni si. Abi bir tane daha Skibidi Tuvalet videosu çekmezsen kilotlarını üçgen kilotla değiştiririm. Hey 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 hey! Sakın bunu denemeye kalkma ahbap. Çünkü ben sizin gibi değilim. Ben külot kullanmıyorum ahbabım. Abi sıkıcıdır, tablet çekmezsen evine gelir gizlice dolabını çalarım. Dolarını çalar. Lan dolarım yok ki benim. Çek, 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 çek. Artık Skibidi Toilet çek. Sok sok tuvalet başlıyor. Arkanıza yaslanın ve keyfini çıkartın. Aha, özlemişim be. Titan Speakerman bizi havalı bir şekilde karşıladı. Ardından sahneye Titan kameraman girdi. Gözler Titan T V Man'i ararken o da hemen gölgelerin ve şimşeklerin içerisinden çıka geldi. Karşılarındaki G-Man'i üç kişiyi yoksa indirip indirecekler miydi? Düdükleyecekler miydi? Ama G-Man kaldırdı ibibiklerini.
Seni sakat ederim ha.
Ve Titan T V Man de çekti kılıcını. Kralına gider dedi. O da dedi ki etinden korkanın kemiğini seveyim dedi.
Oo, çakallar da buradaymış.
Çakallar seni
İşlemedi bile bu arada. Yeşil değişik bir hamle yaptı ona. Işın böyle. Bastır oğlum. Adam ya var ya, en yüreklileri bu adamın aralarında. Kameraman. No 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 no. Yes yes.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Güzel bir hareket yaptı bu arada.
Helal. Yapma be. Isırma hayvan, ısırma. Speakerman'in kolluğunu çıkarttı arkadaşlar. Onu savunmasız bıraktı. Ya bunun daha bile kafasına girmeye çalışıyorlar ya. Artık şu kafanı kolla oğlum. Bugün kafasına giren yarın başka bir yerine de girebilir.
Bana girdi aşırttı Blackboard ya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar.
Ulan sen de
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar.
Dayı ne diyorsun?
Titan kameraman be adamım. Yeniyorlar mıydı burada? Ayda arkadan bir saldırı yaptı hain. Kafasını ez onun. Eyvah eyvah eyvah. Ayaktaki korumaları devre dışı kaldı. Korkunç bu arada ya. Bak kolluğunu çıkarttı şimdi. Helal sana be. Of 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 of. Çok acımasız geldi. Çok acımasız geldi. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Arkadan ne yapıyorsun ya sen? Öyle bir vuruş var mı ya? Kurtar kendini oğlum, yoksa vallahi bu seni kötü yapacak ha. Oy, çok sinirlendi, çok sinirlendi. You need me. Gözleri görmüyor ki.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Yapma be. Lan kolları mı vardı bunun? Abi ondan nasıl kurtuldu ya? Böyle bir şey var mı ya? Kızdı abi. Farklı bir noktadayız. Aa, bu kim lan? Bu kim arkadaşlar? İçeriği farklı bir böyle izleme şeyle mi görüyorlar acaba? Duvarın arkasını mı görüyorlar yoksa farklı bir sistem mi var?
Oo. Oha, skill'e bak birader, çok iyi lan. Lan bu ne böyle? Oha! Bu hangi karakter? Ya sen ne yapıyorsun dayı ya? Arkada dans ediyor gevşek gevşek. Anası ağlamış ortalığın. Oo reisler. Ama biraz kötü durumdalar ya. Muhtemelen biraz kötü davranmışlar onlara. Lan bunlar insan lan. Oğlum ne oluyor ya? Zombi gibi yapmışlar insanları. Yakacaklar mı onları? Lan bunlar da çok yalnız acımasız değil mi sizce? Oğlum bir şey diyeceğim. Multiverse evrene gönderme mi yapmış orada? Ne oluyor ya? Michael Jackson. G-Man geri geldi. O hiç anlamıyorum ama çok gergin bir ortam var. Abi. Tüyler ürpertici gerilim yüksek bir sahneydi bu arada. Hani böyle rüyada olur da yakalanırsın onun gibi oldu.
Lan bir dakika, bu müzik geldi yine. Birinin bacağı yok, savaşmaya hazır. O diyor ki hayır diyor. Bunlar niye dans ediyor gevşek gevşek birader, anlamadım ben ya. Sapık mısınız oğlum siz? Ne alaka? Vay, anladınız mı? Hani ben de moralim bozuk değil demeye veriyor aslında. Mutluluk. Titan T V'den mutluluk. Şimdi ne oldu şimdi bir anda? Astro geldi lan. Gözlük var, gözün etkilenmedi. Çok dolu ve çok donanımlı ya. İyi var gitti. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bunlar kim ya? Tüm saldırıları göğüsledi lan. Ölecek mi? Bu sefer şakaları yok gibi. Tüylerim var ya baştan sona diken diken oldu abi. Şehri ele geçirmiş gözüküyorlar. Astrolar.
Onlara karşı koymaya çalışanlar kim arkadaşlar? İnsanlar mı? Oğlum astroların kimseye eyvallah yok lan. Baksana. Toiletları indiriyorlar birader. Bütün şehre korku salmışlar birader. Vay be. Vay be. El ele vererek kazandılar birader. Takım oldular lan. Kanka bunlar insan mı? Bu insan mı bu? Arkadaşlar. Ne oluyor anasını satayım? Ne oluyor ya? Buraya kadar izleyenler birlikten kuvvet doğar yazabilir mi arkadaşlar? Hem de böylelikle birliğimizin ve kuvvetimizin ne kadar çok olduğunu onlara gösterelim. Bu kim oğlum?
Ho ho ho! Ananı satayım, olaya bak! Elini kaldırabilirdi. Muhtemelen arkadaşlar part ikisi gelecek ve part üçte çok fena bir savaş izleyeceğiz. Öyle böyle bir şey olmayacak. Skibidi toiletler ama sonra bize ihanet edebilirler tabii ki. Ya her şey yolunda gözüküyor aslında ama baksana memlekette güzel günlük gülistanlık bir hava var. Orada manita onu reddetti. İşte ne bileyim dondurma mı satıyorlar, ne yapıyorlar, içecek satıyorlar. Adam gökte ayı izliyor. Gözleri de yok oysa ki ama izliyor yine de. Matkap kafalı reis. Ve bir anda alarm. Tehlike. Koca bir osuruk gibi bir şey böyle. Gaz yığını. Ne oluyor diyor anasını satayım. Ne oluyor ya? Altı Aydın Stephen. Ne oluyor kardeşim? Bütün diyor titanlar diyor buraya gelsin diyor. Defansa gelsin mi diyor. Harekete geçtiler bak hemen. Sen burayı koru kardeşim. Ay anana oradan bilmem ne yapayım. Fena bir baskı var ama üstlerinde ha. Beklenmedik bir saldırı düzenlendi şu anda sanırım. Baya baya böyle Ortalık kızıştı ama ha. Oo, çok güzel bir çara ha bu arada. Beğendim lan. Ekipman reis baksana, çok güzel değil mi? Bana mı öyle geliyor? Bizim reis de geliyor. O kurtarır ya, o çok güçlü, ağzı çok büyük arkadaşlar. Bunu falan tekler atar. Hadi yetiş lan. Ağzını açtı baksana. Ne oluyor kardeşim? Elektrikler kesildi. Ya bu çirkin kadın konuşmasın abi, ben sevmiyorum, hoşlanmıyorum bundan ya.
Just not a single
Bunun ben indirildiğini görmek istiyorum artık ya. İç çekiyorum yani şunu görünce.
Seems like you were betrayed by your own allies. Such a solid trust. I don't need to convince you by words. Actions show everything.
Ne oluyor lan? Oo.
Clocks always prioritize themselves over others.
Ortalık mahvolmuş gözüküyor.
And yet, you decided to trust them anyway.
Yetişemedi. Çok kötü ya. Çok kötü ya. Hepsini kazıklamışlar.
What did it cost? Your family. Your everything.
Çok kötü ama ya. Yapma be. Ne acımasızlıktır ya. Ne acımasızlıktır. Yapma be. Çok büyük tadım kaçtı şu an. Çok büyük tadım kaçtı şu an. Abi zaten bir üzücü olay olmuştu. Bir kere daha mı ya? Ya bir tane daha mı ya? Oo! Neden lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya sen? Ya onun ne suçu var ya? Abi ne yapıyorsun sen ya? Sinirini ondan mı atıyor anlamadım ben. Bu bölümümüzde Titan kameraman rakibinin öfkesinden kurtulabilecek mi? Yoksa acı dolu bir son onu mu bekliyor? yirmi bin beğeni gelirse yeni bölümde bunu öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu da bir anda bitti yani, izlemek istedim açıkçası. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum, Allah'a emanet olun kardeşlerim. Çok iyiydi. yirmi bin beğeniye geçerse seri kesinlikle devam edecektir.